Merhaba arkadaşlar, dizi yıldızları kanalıma hoş geldiniz, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım, umarım beğenirsiniz. Türkiye'den çok izlenen, dizinizin tarafından tam not almayı başaran, Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Ali İbrahim Zeyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni kalelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz karamel yapım imzasını taşıyan bölümleriyle kanalın 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden emanetin yeni bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu. Tüm seyirciler sabırsızlık, Yaman ve Seher'in aşkının sonunun nasıl biteceğini merak edin. Eğer siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerde anında ve haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomu izlədiyiniz üçün sizə təşəkkürlər. Görə görə arkadaşlar. Uğurca qalın.